A river in a dry land, the land is in a lost land. A heartbeat for demon, a oasis in a strange land.
Günaydın. Yine yağmurlu bir sabah. Kalktım. Yine tavuklara baktım. Yağmurlu dışarı çıkarmadım. Yemlerini verdim. Suyunu tazeledim. Biraz ot topladım. Geldim. Paşamla beraber oturuyoruz. Değil mi paşam? Takılıyoruz beraber. Oh. Bayağı bir hiç durmadı, kaç gündür yağıyor böyle. Çamur, sisli, puslu. Yağmurlu, soğuk bir hava. Sabahtan beşte kalkıyorum. Hava aydınlanmadı. Sobayı tutuştur tekrardan, yat kalk. Yat kalk. Bakıyorum güneş ağır çıkmış. Gün ağarmış. Güneş çıkmış diyor. Gün ağarmış. Kalk. Bugün pazartesi. Şimdi İstanbul'da olsaydım çoktan işteydim. Oturmuştum, çalışmaya başlamıştım. Hey, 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 hey. Lan sanki özledim ya. Neyse. Paşam. Oğlum. Ne yapayım benim aslan dostum benim ya. Paşa olmasa ne yaparım? Hmm. Paşa olmasa ne yaparım? Değil mi paşam? Seviyorum seni. İyi. Bacamızdan duman çıkıyor. Sobaya gidip giderken bir iki odun atmıştım. Tutuştur, tutuşturmuştum. Yanıyormuş iyi. Yanıyorsun Fuat abi olduk. Bu sabah benim kızlar üç tane yumurtlamış. Beş tane yumurta aldım onlardan.
Köye geldiğimden bir sürü malzeme eksiğim vardı. Hala var zaten. Kazmam yok, küreğim yok. Hmm, daha bir sürü şey var. En azından ilk geldiğimde kendime bir tane orak aldım. Satıcı bana ki eminim kandırmıştır. Bu plastiğin için tamamen çelik olduğunu söyledi, dolu olduğunu söyledi. Ya bunu aldım. Yani sapın tamamı dolu, güzel kullanışlı bir tane orak aldım. Sonra biz girebiliriz. Bizim üslubum yok. Bir bir büyük enişte hediye etti bana. Gittim sap taktırdım. Biz de bunu girebiliriz o. Bağ bahçeye gittiğimde elimde lazım. Fındık dalı kesmek için eskiden fındık dalı keserlerdi. Şimdi şu makineyle kesiyorlar ya. Böyle bir girebim var. Sap taktırdım. Sadece bir grev etmem lazım. En çok ihtiyaç duyduğum şey baltaydı. Baltam yoktu. Şimdi bir sürü baltam var ama bunlar çok güzel bir balta. Ama bunlar hep kesme baltası. Kaç tane kesme baltam var ya. Bunu da bir edeceğim. Sap taktırdık falan filan. Bir tane daha var. Bir kesme baltam daha. Burada baltalar ayrılıyor ki yani kesme baltasıyla odun yaramıyorsun. Odun yarmak için yarma baltası lazım. Aha bir tane daha. Bunları hep saplattım. Bunların hepsi ağaç kesme baltası. Eh, güzelmiş ama. Yarma baltam yok. Onu da buldum. Onu da eniştem verdi. Allah razı olsun. Münasip bir şekilde. Bismillah. Bu da yarma baltası. Bunu saplattırıp bir de bir ağzını keskinleştirdik mi? Çok güzel baltam olur. Evet, bu işte yarma baltası. Bununla inşallah önümüzdeki kışın hazırlığını bununla yapacağız. Bir de biz girinti deriz ama böyle bir şey var. Bunun uzun normalde biraz daha uzun. Biraz kısa. Daha uzun böyle otları eskiden biçerdik. Ormanı biçmek için. Bu sapı da biraz uzun ama güzel, fena değil. Ama uyduruktan bir sap var şimdi.
Bir düzgün bir sap vurursak çok güzel bir şey olur herhalde. Çok güzel bir şey olur. O karca göçeği. Ezdim kafasını. Kazmaydı, kürekti. Onlara ihtiyacım var. Saç kestik anasını satayım. Çalışırken uzun saçlar sıkıntı oluyor. Ya da bahane yaptık işte. Saçı da kestik. Vurdum işte böyle uzadı biraz. İşte böyle. Yine sabah yine yağmur. Evet. Durum bu. Devam ediyoruz. Ocak ayı bitecek inşallah. Şubat gelecek. Şubat bitecek. Mart gelecek. Mart. Nisan gelecek. Tey tey tey. Çok eğlenceli bir içerik değil ama köye gelmek istiyorsanız dikkatli olun. <laughs> En azından Karadeniz tarafı yazın da yağmur, kışın da yağmur. Yazın da yağmur, kışın da yağmur. Yazın da yağmur, kışın da yağmur. Ha, söylemeyi unuttum. Yazın da yağmur, kışın da yağmur. Hadi görüşürüz.